Non più udrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto Adoncino d'amor. Delle belle turbando il riposo, Narcisetto Adoncino d'amor.
Herkese selam. Ee, ben Dilan Özdemir. Yeni gelen aboneler varsa onlar için de bir tekrar kendimi tanıtayım. Ee, az önce uzun uzun dişlerimi fırçaladım. Bir insan uzun uzun dişlerini fırçalıyorsa nereye gidiyordur? Cevap veriyorum. Diş hekimine gidiyordur arkadaşlar. Ben de bugün ortodontistime gidiyorum. Çünkü büyük gün. E, bugün diş tellerim çıkacak. Telefon çalıyor. Açamayacağım. Ee, bugün diş tellerim çıkacak. Biraz heyecanlıyım. Ee, daha öncesinde zaten bu diş teli sürecimi anlattığım bir video vardı. Eğer izlemeyenler varsa e, videonun sağ ya da sol üst köşesine bir yere ekleyeceğim bunu da. İzlersiniz. Ee, biraz heyecanlıyım açıkçası. Herhangi bir acı sızı hissedecek miyim hani braketler sökülürken bilmiyorum ama herhalde bir ağrı sızı olmaz diye tahmin ediyorum. Ee, onun dışında şunu söylemek istiyorum. Eğer aklının bir köşesinde diş teli taktırmayı geçiren fakat görselliğinden dolayı çekinen varsa pandemi diş teli taktırmak için dünyanın en uygun zamanı arkadaşlar gerçekten. Çünkü sürecinizin tamamı neredeyse maskenin arkasında geçiyor. Evin içinde kendi kendinize bu diş teli sürecinizi atlatıyorsunuz hiç kimse görmeden. Ee, o yüzden eğer işin görselliğinden çekinen varsa bence bunu bir düşünsün derim. Onun dışında şey aklıma geldi. Bence bir diğer önemli nokta da şu. Ee, ortodontistinizi seçerken ortodontistinizin tabii ki mesleki anlamda yeterliliği çok önemli. O zaten tartışılmaz bir konu. Bence e, ortodontistinizi seçmeden size olan yakınlığını da göz önünde bulundurun. Hani rahatlıkla gidip gelebilir miyim? Ee, şu an mesela pandemi süreci ama pandemi süreci olmasa bile her ay kendisini ziyaret ediyorsunuz. Ee, bunu da yine göz önünde bulundurun. Birazdan evden çıkıyorum. Ee, gittiğimde de yine videolar çekiyor olacağım sizin için. Bakalım, heyecanlıyım. Son kez bir diş tellerime şöyle bakayım. Şöyle. Zümrüt pozumla bakayım. <laughs> Güzel ya. Ben biliyorsunuz benim ee, şey görünüş anlamında herhangi bir sıkıntım, herhangi bir kaygım yoktu. İlk ay biraz tedirgin olmuştum böyle gülümserken işte dişlerimi göstermemeye falan gayret ediyordum. Fakat sonrasında bunun ne kadar boş bir şey olduğunu anladım. Yani e, diş teli taktırdım işte yani neyi saklıyorum ki? Diş teli var evet. Yani insanların e, bana olan bakışı mı benim umurumda? Şeyi de daha önce söylemiştim ya. Sizle ilgili kusur aramak isteyen her türlü bulacak zaten. E, bir yerinize bir insanın takılası varsa emin olun gözünün üstünde kaşın var diye bile size takılacaklar. O yüzden e, bu işin görsellik kısmını bence hiç önemsemeyin. E, doya doya gülümseyin. Birazdan evden çıkacağım. Tekrar e, çekim yapıyor olurum.
Bugün kendi kendime çekim yapıyorum. Tuncer yok. Biraz bunun gerginliği üstümde. Her neyse şimdi evden çıkacağım ben. Orada da çekim yapacağım. Görüşürüz. Merhaba.
Selam, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
<laughs> Nasılsın?
Dakika bir gol bir başladım videoyla.
<laughs>
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Heyecan var mı?
Çıkıyor bu. Biraz var. Kesin çıkacak mı acaba?
Olmaz olur mu, değil mi? Kesin çıkar ama bir dişteli aynen. Kesin konuşmak için. Saçların çok güzel olmuş bu arada.
Teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs> Video için. Bu arada sanat dolu bir ortam.
<laughs>
Sol tarafta ut, keman. Aykut Bey çalmıştı bana bir kere.
Ha, lütfen.
Aa, bir dakika, öncesini göstereyim şöyle. Bunu yayınlayıp yayınlamamakta <laughs> kararsızım. Belki sadece son halini koyarım. <laughs>
<laughs> Böyle bir çat diye girip çıkıyor böyle sadece.
Evet, çok kısa böyle.
Böyleydi. Bir şey yapabilir misin? Şu an. Gerçi sen çek ya, gerek yok. Bir şey olmaz. Tamam, hadi o zaman. <laughs> Ben de güvenemedim. Uğur'a çektirdiğim fotoğrafları da gör yani.
YouTube'u duyan herkes başta bir geriliyor.
<laughs> Bunları ben hiç istemiyorum yani. Yani her şey bitmiş, her şey çok güzel. Uğurluyorum hastamı. Bir geliyor dişler bozulmuş. Ona da kabus, bana da kabus.
Evet.
Bütün el emeği boşa gitmiş gibi böyle.
Ama bu arkaya koyduğumuz tel onun önüne geçecek.
Evet, aynen.
Bazıları şey kalıp gibi bir şey takıyorlar.
Bu varken kalıba gerek yok. Çünkü arka dişler birbirini güzel tutuyor. Ama bazen bunu takamadığımız durumlar oluyor. O zaman muhakkak kalıp veriyoruz. Tel olmadığında.
O zaman vira bismillah diyelim.
Hadi o zaman aynen.
<laughs> Çıkarıyoruz.
<laughs> Çıkarıyoruz. Atla başlayayım. Hafif bana doğru biraz şöyle.
It sound right, boy.
Nasıl istersen.
Aman Allah'ım. Yüzüm hep tozlanmış. İnanamıyorum şu an. <laughs> Sanki başkasının ağzına bakıyorum, evet.
Başkasının işi gibi.
Bu kadar kısa sürede nasıl alışmışım ya bu kadar? Aşırı alışmışım braketlere. Şu an başkasının ağzı gibi. Çok güzel ya.
Güzel günlerde kullan. Bence de çok güzel oldu.
Ya çok teşekkür ederim Burçak Hanım.
Rica ederim, ne demek.
Çok sağ olun. Mutlu, sağlıklı <laughs> gülüşler. <laughs> Bir dakika.
Dilan Özdemir'le.
Evet. Bir de daha da genişledi.
Evet, kesinlikle.
Zaten benim en çok istediğim oydu. Dardı ya benim şey üst çenem.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum ya.
Rica ederim.
Evet, şimdi benim tel sürecim tamamlandı. Ee, ortodontistim Burçak Kara'ya birkaç soru sormak istiyorum. Ee, kendisiyle çok güzel bir on dört ay geçirdik. Ee, bence bu ortodonti sürecinde ortodontistin hani mesleki yeterliliğinin yanı sıra bence hasta, e, doktor ilişkisini tutması, enerjisini tutması da çok önemli.
Hı hı.
Çünkü her ay görüşüyorsunuz ve iletişim halindeyiz.
Kesinlikle.
Ee, ben şey sormak istiyorum Burçak Hanım. Bizim sürecimiz nasıl ilerledi? Yani siz, e, tel taktıran hastalarınızdan beklentileriniz neler ve ben bu beklentilerin ne kadarına uydum? Sürecimiz nasıl geçti? Bununla ilgili biraz konuşalım istiyorum.
Tamam, tabii ki. Tel taktığımız hastalardan aslında birçok beklentimiz oluyor. Bunlardan başlıca olanları ağız hijyeninin iyi ta-, e, korunması. E, diğeri de bazı yasak yiyeceklerden ve içeceklerden uzak durulması. Tedavinin tam seyrinde uzamadan devam etmesi için. E, sen bu süreçlerde çok, e, hiç beni yormadan çok büyük bir uyumla, e, çok bir, büyük bir kolaylık sağladın bana. E, öncelikle ağız hijyeni konusunda zaten hiçbir şey söylememe gerek kalmadı. Ee, diğer konularda da zaten isteklerimizi bir liste halinde sana vermiştik.
Hı hı.
Ee, bu, bunlarla ilgili hiçbir sıkıntı yaşamadık. Yani sert yiyecekler yemek, asitli ve şekerli içeceklerden uzak durmak, e, bu gibi yasaklarımız, bu gibi beklentilerimiz oluyor.
Hı hı.
Ee, dişlerin üstüne tek tek yapıştırdığımız o tellerin ağız içinde, e, sabit kalmasını istiyoruz, bozulmamasını istiyoruz. Ee, bu konuda hiçbir sıkıntı yaşamadık. Çok güzel geçirdik bu on dört ayı. Ee, ufak bir nazar boncuğumuz bugün söküm seansında fark ettik.
Evet, son braket bugün kırılmış meğersem ve benim haberim yok.
<laughs> Bir braket kırıkmış ama evet, ama hiçbir problem yaratmadı neyse ki.
Ee, onun dışında her konuyla çok ilgiliydin, çok ayrıntıları fark ediyordun, çok güzel sorular sordun. Ee, ve cevaplarını aldığımda da böyle daha da motivenin, motivasyonun yükseldiğini fark ettim. Ee, her ay tedavilere, e, randevulara çok keyifle geldin, bana da enerji kattın.
Hı hı.
Ee, tedavi süresince uzunca bir süre lastik kullandık. Tedavinin başında da konuşmuştuk çok tedavinin için gerekli olduğunu. Ee, bunu da amacını çok iyi anladın. Sorularınla yine <laughs> şey yaptın, ee, nasıl oluyor, niye kullanıyoruz?
Ben biraz fazla soru sormuş olabilirim.
<laughs> Ama bu çok güzel bir şey. Yani soru sorup karşılığını alıp bu, bu şekilde mantığını oturtup kullanman benim çok hoşuma gitti. Ee, bu lastik sürecini çok iyi geçirdik. Orada hiç süre kaybetmedik.
Hı hı.
Ee, ve tedavinin sonucuna, hani ist-, va-, üst-, ulaşmak istediğimiz tedavi sonucuna ulaşmamıza çok büyük katkısı oldu.
Evet.
Harika bir süreç geçirdik. Ben teşekkür ediyorum özellikle.
Bence de çok güzeldi. Ben de çok teşekkür ediyorum. Şimdi tellerim çıktı. Arkaya retainer dediğimiz sanırım böyle bir gizli tel gibi bir şey taktık.
Hı hı. Evet.
Bunun amacı tam olarak nedir?
Evet. E, lingual retainer yani sabit koruyucu tel, bu dişlerin tekrar bozulmasını engellemek için. Telleri çıkardığımızda ilk altı ay, bir sene çok önemli bir süreç. Çünkü dişler, e, hala kemik içinde tam istediğimiz kadar sabit değiller ve, e, yer değiştirmeye çok müsaitler.
Hı hı.
Ama bu kadar güzel dizilmiş dişlerin şu an azıcık bile yer değiştirmesi keyif kaçıracağı için, e, muhakkak onları korumak istiyoruz.
Evet.
Tabii ki sadece bu kadar bir süreçte değil, daha da uzun süreli korumak isteriz. Tavsiyemiz o dişlerin, e, öndeki altı dişin içinde duruyor bu retainer. Bu diş, bu telin, e, ömür boyu kalabildiği kadar orada kalması.
Hı hı.
Bu sayede dişlerini bu konumda ömür boyu keyifle kullanabilirsin.
Ben de bir aksilik olmadığı müddetçe ömür boyu bu retainer'ı takmayı hedefliyorum.
Evet. Umarım.
Çok teşekkür ederim tekrardan.
Rica ederim, ne demek. İyi ki tanışmışız.
<laughs> Evet.
Çok keyifli bir süreç oldu.
Ben de bu arada İstanbul'da ikamet eden bütün arkadaşlarıma, bütün izleyenlere Burçak Hanım'ı, Burçak Kara'yı <laughs> gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederim.
Zaten bu arada Instagram e, linkinizi de böyle videonun altına eklesem bir sorun olur mu?
Olur tabii ki. Yo yo tabii ki.
Aynen. Dileyen oradan sizinle iletişime geçebilir.
Keyifle. Kesinlikle.
Tamamdır. Çok sağ olun. <laughs>
Bakayım.
Hazır mısın?
Ay çok güzel olmuş.
Nasıl?
Süper.
Kendime çok farklı geliyorum şu an.
Tellerle göründüğünden daha iyi.
Evet. Ben de bir daha bakayım.
Şu an. Hadi.
Mumlar, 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 mumlar. Tamam. Bugün Büşra Hanım'ın doğum günüymüş. <laughs> Doğum gününüz kutlu olsun Büşra Hanım.
Teşekkürler.
İyi ki doğdun Büşra.
İstiyormuşum
<laughs>
Teşekkür ederim.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Çok sağ olun. Çok güzel bir günde gelmişiz biz de.
Evet.
<laughs> Kutlamaya gelmişiz gibi oldu bizde.
Evet, ev oturmasına gelmiş.
Bu arada ablam. <laughs> Hayır, kesmeyin.
Buraları keseriz sonra.
<laughs>
Devam edin, biz arada pasta ikram yaparız.
Aynı ortodontiste geliyoruz ablamla biz.
Evet, arada geleceğiz.
Tuncer bana diyor ki sen iyice diş teli şey ne deniyor ya şu dinleri yaymaya çalışan kişilere ne deniyor?
Misyoner.
Heh, diş teli misyonerine döndün sen iyice diyor. <laughs> O zaman ben ufak ufak videomu kapatayım. Bak güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Non più udrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto Adoncino d'amor. Delle belle turbando il riposo, Narcisetto Adoncino d'amor.